Merhaba sevgili dostlarım. Gülce Alaybek seramik sergisindeyim. Bugün Kuakmer'de bir hafta daha devam edecek. Önümüzdeki hafta Perşembe günü son. Mutlaka gelip izleyin. Şimdi ben Gülce ile biraz sohbet edeyim. Nasılsınız, iyi misiniz Gülceciğim?
Teşekkürler. Sağ olun siz.
Bu kaçıncı sergi oldu?
<laughs> Bu üçüncü kişisel sergim.
Süper. İlk tanıştığımızdan bu yana epey uzun yıllar geçti gibi geliyor bana ama nasıl o altı sene pandemi nasıl etkiledi üretim açısından?
Evet, evet, evet. Altı sene geçti. Ee, pandemi beni evet üretim açısından olumlu etkiledi diyebilirim. Çünkü atölyeye kapanıp çalışma fırsatı buldum.
Ha.
Ee, hem çalışma fırsatı buldum hem okuma fırsatı buldum. Ee, ve sonunda bu sergi meydana çıktı.
Süper. Hemen şöyle bir bakalım.
Hı hı.
Şimdi seramik ağırlıklı olduğu için yapması da çok zor.
Hı hı.
Fırınlıyorsun yani.
Evet, şekillendiriyorum.
Kaç kez işlemden geçiyor değil mi?
Şekillendiriyorum, fırınlıyorum, sırlanıyor.
Bir de bunlar böyle üzeri yazılı falan olunca da çok hoş olmuş.
Evet, evet.
Değil mi?
Evet, sağ olun. Turgut Uyar'ın ben çok severim. Geyikli Gece şiirini ithafen yaptım bu çalışmayı örneğin.
Evet. Çok güzel ya.
Böyle üç parçadan oluşuyor.
Evet, şöyle hemen gösterelim. Kuakmer'e geliniz, geziniz.
Evet, lütfen son bir hafta.
<laughs> Son bir hafta. Şimdi buna bakalım hemen Gülce. Süper. Bu ara neler yapıyorsun uğraşı olarak?
Ee, ben okulda çalışıyorum. İki gün çocuklarla çalışıyorum. Öğrencilerim de geldiler bugün hatta sergiyi gezmeye.
Süper, ne güzel.
Evde çalışmalara devam ediyorum. Seramiklerimi yapıyorum. Zaten hani yakınlarım biliyor. Evde televizyonum, bilgisayarım yok. Daha çok okumakla ve şekillendirmekle geçiyor zamanım.
<laughs> Ne güzel. Ee, hayal dünya da gerçekten şahane yani. Bakar mısın?
Teşekkür ederim.
Ne kadar güzel. Yapraklar gerçek gibi.
Yapraklar, evet yaprak baskı yaptım.
Aha, süper olmuş.
İnce çalışmaya dikkat ettim.
Ne güzel.
<laughs>
Oradaki senin yüzüne de benziyor aslında değil mi?
Evet evet daha çok kendimi çalışıyorum aslında.
Hı hı.
İlk sergiden bu yana kendimle ilgili çalışmalar yapıyorum. Kendi zihnimdekileri çalışıyorum.
Evet.
Bazen fotoğraf karelerini çalışıyorum.
Hmm, şunların güzelliğine bak. <laughs>
Evet, ben aslında bu plakayı açtığımda başka bir iş yapmak vardı aklımda ama canım kedim Karaburun'um yürüyünce e, silmek istemedim.
Aa, ne güzel.
Ona ithafen başka bir çalışma yaptım.
Üstü, üstünde mi yürüdü?
<laughs> Evet, üstünde yürüdü.
<laughs> Bak ya. Evet.
E, Kintsugi e, çok çok kullandığım bir teknik oldu bu çalışmaları yaparken.
Hint su. Hı hı.
Ondan şu an popüler bir kavram aslında ama bilmeyenler için de yazmak istedim.
Tabii. Çok iyi oldu.
Ee, kırıklarımızın aslında çok değerli olduğunu anlatıyor bir uzak doğu tekniği. Kırıkları yapıştırıp altınla beziyorlar.
Hı. Evet.
Ee, daha da dikkat çekelim, kırıklarımız bizi kuvvetlendirir, daha değerli hale getirir diye.
Yaşama da bir felsefik bakış gibi değil mi?
Evet, evet, evet.
Hı. Hemen şunları da gösterelim.
Bunları satmak, ayrılmak ne kadar zor değil mi?
Evet, zor oluyor ama hani birçoğu sevdiğim evlere gitti. O yüzden çok da mutluyum bir taraftan.
Hı hı. Evet, şimdi gelelim serginin adı da Biyofi.
Evet, evet serginin adı Biyofilia. O yüzden yeni bir tanım olduğu için bin dokuz yüz seksenlerden sonra daha çok kullanılıyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Onunla ilgili de bir açıklama yapmak istedim. Canlı sisteme, yaşayan tüm sisteme duyulan bağlılık derecesindeki sevgi.
Hmm. Evet. Erich Fromm tabii çıkarttı yine.
Evet, hı hı, hı hı.
<laughs> Her zaman olduğu gibi.
Şey yaptım işte, hani pandemi nasıl geçti? Edward Wilson'ın kitaplarını daha çok okudum. Biyofilia kitabını okudum, hatmettim onu.
Hı. Hı.
Ee, onun üstüne çıktı sergi. Aslında pandemiyle beraber işte hepimizin evlerindeki çiçek sayısı arttı. Balkonumuz daha değerli hale geldi. Aslında hep biyofilia var bunun altında. Bizi aslında zaman içinde doğadan belki koptuk ama pandemiyle tekrar doğaya çıkma isteğimiz de arttı.
Doğru.
Onun üstüne oldu.
Ne güzel. Bakalım. Evde fırının var mıydı Gülce?
Evde fırınım var.
Ha, süper.
Fırın, torna, her türlü ekipman mevcut.
<laughs> Atölye.
Tam bir atölye ekipmanı.
Ha, süper.
Evet. <laughs> Ev atölye.
Daha rahat mı oluyor böyle çalı- tek başına çalışmak, yoksa ekip olarak da çalıştığın arkadaş grubun var mı?
Ee, ben açıkçası daha rahat ediyorum.
Hı hı.
Ee, ama çok tatlı öğrencilerim var. Hem çocuk hem de yetişkin grubum. Onlarla fikir alışverişi yapıyorum.
Süper.
Ee, o çok hoşuma gidiyor ama çalışırken tek başıma çalışmayı tercih ediyorum.
Süper. Evet. Oraya atlamadık değil mi? Evet, gelelim bu figürlere.
Burada bir Stover grubu var.
Çok güzel ya. Süper.
Kahverengi kil ve daha çok altınla çalıştığım bir grup. <laughs>
Hangileri altın oluyor? Şunlar mı?
Bunlar evet altın sırlar.
Hı. Ama çok böyle estetik ve çok anlamlı duruyor. Hüzün de barındırıyor aslında, değil mi?
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Sizin eleştiriniz en başından beri çok önemli benim için.
<laughs> Canım benim. Ay, balıklar ne kadar güzelmiş. Süper. Hı hı. Yani tabii zaman geçtikçe yıllardan sonra belki kendini daha farklı bir yerlere taşımışsın, değil mi?
Evet, evet, evet.
Ben de onu fark ettim.
Ben de olgunlaşıyorum, işler de olgunlaşıyor.
Hı hı. Evet. Ay ne güzel. Kedinin üzerinde de.
Evet, benim kedim Karaburun. Bu da gerçek bir hikayeden aslında. Eve bir yaralı kedi gel, şey kuş gelmişti. Ben kedime gösterdim. O da böyle sevgiyle kabul etti. Öptü, kokladı, kafasını da gezdirdi. Onu yapmak istedim.
Ne kadar güzel değil mi? Bizlere şifa verdikleri gibi diğer canlı türlerine de şifa veriyorlar.
Hı hı. Aslında hani şey diyoruz, hani kedi köpek kavga eder vesaire ama yok yani onlar arkadaş olabiliyor.
Doğada belki. Ha, evet. Evet. Oo, bu, bu ne güzel. Hep kendini ve kedinin kara burunu yapmışsın.
Evet, evet, evet.
Ne güzel.
Kendimden hikayeler.
Süper ya. Çok güzel.
Hmm, çok şahane vallahi. Tebrik ediyorum.
Çok sağ olun.
Gerçekten çok hoş olmuş.
Bu da afiş işi Tülüşah, Tülüşahlı kadın.
Ha, Tülüşah. Hmm.
Afişte de bu çalışmayı kullandık. Ben Tülüşah'ı e, Kuşadası'na geldiğimde ilk e, Ekodost üyesiyim ben de aynı zamanda.
Hı hı. Hı.
Onların çalışmalarında hep gördüğüm, fotoğraflarını gördüm. Ama ilk karşılaştığımda tüylerim diken diken oldu. Çünkü ben Tülüşah'ı daha ufak bir bitki beklerken benim boyum kadar olduğunu görünce çok etkilendim. Ve bu çalışmayı da ona ithafen yaptım.
Evet.
<laughs>
Ne güzel. Tülüşah.
Evet.
Gerçekten çok güzel olmuş.
Ondan hani Kuşadası'nda olduğumuz için de afişte de bu çalışmayı kullanmak istedim.
Evet, afiş zaten beni çok çarpmıştı.
<laughs> Sağ olun.
Çok güzel. Vallahi tebrik ediyorum. Bundan sonra nedir proje?
Ee, yeni sergiler yolda.
Ee, tamam.
Çalışmaya devam ediyorum.
Tamam. Ee, İzmir, Ankara, İstanbul gibi yerlerde var mı?
Ee, İstanbul'da bir karma sergiye katılacağım. Kış döneminde hatta iki tane karma sergiye katılacağım.
Tamam.
Bu ürün grubundan bazı işlerle. Ee, ama yine kişisel sergim olacak yaklaşık bir buçuk yıl sonra yine Kuakmer'de umuyorum.
Süper. Şöyle kolyeye de bakalım.
<laughs> Teşekkür ederim.
<laughs> Çok güzel. Tebrik ediyorum sevgili Gülce Alaybek.
Sağ olun.
Yani gerçekten kendi çapında ama e, büyüyerek devam eden bir e, görüşün ve dünyayı bize aktarışın var. O anlamda da çok hoşuma gitti.
Çok sağ olun. <laughs> Teşekkürler.
Tebrik ediyorum tekrar. Evet arkadaşlar, bu sergiyi kapanmadan hemen e, Kuakmer'de izleyebilirsiniz. Sevgili Gülce Alaybek, başarılar diliyorum.